Arkadaşlar bugün sizlerle bir Clash Royale videosu daha çekiyorum. Bu videoyu ikinci çekişim. Olsun. Olsun, bir şey olmaz. Neyse, normal savaş yapacağız zaten. üç taç alırsam yani nasıl diyeyim, taç sandığı açıyorum. Efsane sandık teklif geldi. yirmi on sekiz lira, güzel bir teklif. Hatta göstereyim size. Alacağım. Bugün kuzenime diyeceğim yirmi lira. Dursun, ben ona sonradan veririm. Arkadaşlar. Uf, yine yanlış desteğiyle girdim arkadaşlar. Uf, ne yapacağız? Kulemi aldı arkadaşlar. Bu maçı saymayın arkadaşlar. Yenildim. Yenildim arkadaşlar. Yanlış desteğiyle girdim ya. Sıkıntı o. Uf ya. Kupam düşecek. Yenildik arkadaşlar. Bir taç alsak yeter. Ne? Bitti arkadaşlar oyun. Şu olmaz arkadaşlar, bir maça daha gireceğim. Evet arkadaşlar, şu an desteği yapıyorum. Binici mi koysam? Evet, bu maçta üç taç alırsam bir de taç sandık açılımı yapacağım. O efsane sandık teklif geldi, çok güzel. Yani parayı yatırayım bir. Ondan sonra size söyleyeceğim. Hayır büyücü ya. Büyücü.
Yapma büyücü ya. Arkadaşlar çok yanlış bir hareket yaptık. Efsanevisi var. Ben o parayı yatırmam lazım. Efsanevi çıkmalı bana. Hayır. Cehennem ejderi. Gitti kulem. Hayır. Aynası var galiba. Yenildik arkadaşlar. Efsanevisi var. Neyse bir maça daha gireceğim. Efsaneviler olmasa ha bizim de olur inşallah yakında. Bu dahaki videoyu sandık açılımı yapabilirim. Güzel sandıklar düşerse. Düşmezse bakarız ya. Kötü oldu. Hayır, evet arkadaşlar. Atacak da kartım yok ki. Ne atsam boş. Pekka'yı atsam ha. Sonunda bir işe yarayacak kart geldi. O da yararsa tabi. Balon gitti ya. Maçı denemedik. Bakmayın arkadaşlar, ben çeviririm. Videodayım diye. Bu arada düştük. Kötü oldu işte arkadaşlar. Bir daha çıkmam lazım.
Pekka'yı atsam arkadaşlar durduracak kartı olabilir. O yüzden biz yine prensi atalım. Elimizde çarpmayı tutalım. Uf. Neyse bizimkiler aldı. Öfkeli. Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Ama bizim kuleye gitmedi, tamam. Biraz iksir bıraktıralım, o kuleyi alabilir. Ama bizim üç taç çekmemiz lazım. Hem de büyüsüne çıkmamız lazım. Şu üç taçla yenmemiz lazım. Ve arkadaşlar bunu buraya atayım çünkü çok fena geliyorlar. Ama aldı yani. Pekka ama bakalım ne atacak. O minyon sürüsü atabilir. Yemedim. Ama olsun, yine iyi vurur. Vuramadı. Neyse yavru ejder oradan. Hayır. Gitti canım. Kule. Çok yanlış yaptık ya. Şuna vur. Prensi bırak. Biniciyi at. Öfkeli. Büyücüyü boş. Çarp. Yendik arkadaşlar. Ama kötü benim için. Çıkmak güzel de. Üç taç alaydım daha iyiydi. Birisi aktif maç yapıyor. Ne yapalım arkadaşlar? Bayağı zaman geçti. Açamadık. Neyse. O çıkmadı mı? Neyse ben çıkarım arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Beğeni dağıtın. Yorum yazın. Hangi video, hangi şeyin videosunu çekeyim. Sonra Kaskafa altmış bir abone olup olmayı unutmayalım. Bay bay.